Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Kapanışımızı yapmış bulunmaktayız haftanın ilk işlem günü. Şimdi bugünkü kapanışımızda o beklediğimiz bir türlü o hedeflediğimiz yerler gelmiyor. Yine bugün şöyle bir endeksimizi açarsak 9423 puanda kapatmışız arkadaşlar. Hatta şöyle ekranımızı da küçültelim. 9423'te 0.45'lik bir artışla kapatmışız. Hacmimize bakacağız, para girişimize bakacağız ama yani şu bölgeye daha önce de terslere yaptığımız uzun bir dönem, yaklaşık 8 aylık dönemde al-sat piyasasının çokça dolaştığı şu bölgeye tekrar geri dönmemiz lazım. Hep diyorduk ya, yukarıda 9700'ü geçersek rahat bir nefes alacağız. Aşağıda halen bize 8800'ler destek olacak gibi duruyor. Hani o dirençleri aşıp bir an önce üst banda kendimizi atmamız gerekiyor. Ama halen ne yazık ki halen belirsizlikler devam ediyor. Bakın Trump bir açıklama yapmış. İran nükleer silaha sahip olmaya yaklaşıyor demiş. İzin vermeyiz, hatta İran'ı vurabiliriz demiş arkadaşlar. Ya yani biri bitiyor biri başlıyor. Biri bitiyor biri, yani biz zaten her şeyden etkileniyoruz. Zaten her konuda ilk önce Türkiye'nin işte bizim borsamız etkileniyor. Bir de hani bu belirsizlik değil ama bu açıklama hani bir nebze olsun daha yumuşak. Sayın Devlet Bahçeli bir açıklama yapmış. İmamoğlu suçsuzsa serbest bırakılmalıdır demiş. Ama gelin görün ki yangınlar çıktıktan sonra, borsamız çöktükten sonra, şu düşüşleri yaşadıktan sonra, nerede o düşüşümüz? Şurası. Şu düşüşleri yaşadıktan sonra vay efendim işte suçsuzsa çıksın da falan. Yani tamam, İnşallah tabii ki suçsuzsa çıksın tabii ki. Ona diyecek sözümüz yok ama ya sermaye piyasaları bundan çok etkilendi zaten. Ha, diyen de çok olacaktır ki ya zaten biz düşecektik, zaten işte biz düşmüştük, işte yurt dışından gelen haberlerle düşmüştük, şöyleydi böyleydi. Biz kırılganız arkadaşlar. Biz kırılganız, bunu kabul etmemiz lazım. Ne halka arz portföyümüz gidiyor, ne yan tahtalarımız, ne enerjilerimiz, ne BIST 100'lerimiz, BIST 30'larımız, sinayilerimiz. Hepsi kırılgan. Bir yıl önceki fiyattan biz fiyatlanıyoruz şu an. Şuna bakar mısınız ya? Tam bir yıl 2 ay önceki fiyatlardayız. Yani maşallah bize, maşallah bize. Takip ettiğimiz hisseler arasında yani nötre yakın seyir var. Son halka arzlarda işte Balsu eksi 3 yapmış. Yani doğru düzgün öyle güzel bir kapanış yapan şirketimiz yok. Şöyle bir hacmimize baktığımızda biz tüm endeksimizde 131 milyarlık bir hacim varken 139 milyonluk bir para girişi var. Alıcı tarafta Tera Yatırım birinci, 1.6 milyarlık bir alış yapmış. Güzel. Bank of America ikinci, 910 milyonluk bir alış yapmış. Ve yatırım finansmanı üçüncü, 394 milyonluk bir alış tarafında duruyor. Son 13 halka arzımıza baktığımızda dün akşamki videomuzda da sizlerle paylaşmıştık.
Vişne Madencilik dedik ki bizim yıldızımız. Son halka arzlar içinde 2 ayda 6 kat giden, 6 kata yakın giden bir şirket. Bugün 0.59 ekside kapatmış olmasına rağmen %571 yukarıda. Arz fiyatının şu an halen üzerinde. Bakın Destek Finans Faktörü bugün tavan kapatmış arkadaşlar. %225 yukarıda arz fiyatından bugüne kadar. Bigen Birleşim Enerji değil mi? Birleşim Grup Enerji %5 yukarıda, %6 nötre yakın. Yine şurada bakın Mopaş var %4 yukarıda, %20 ne yazık ki arz fiyatının altındaki seyrine devam ediyor. Gülermak artı 2'de kapatmış, %26 yukarıda arz fiyatından. Enda nötr kapatmış. Kalyon %2 yukarıda kapatmış. %8 yukarıda ve ne yazık ki halen bakıyoruz. Son 13 halka arzımızda 7 tane şirketimiz halen arz fiyatının altındaki seyrine devam ediyor arkadaşlar. Yani o bir türlü o katalizör gelmiyor. Bir türlü belki SPK'dan yeni halka arz onayı gelmiyor. Belki beklediğimiz şu bedelsiz sermaye artırımları onaylanmıyor. Yani umuyoruz ki bu güzel güzide şirketlerimiz, bakın bu Bulls Yatırım son halka arzımız 0.74 yukarıda kapatmış. %145 yukarıda son halka arzlar içinde arz fiyatından bugüne kadar, arz gününden bugüne kadar. Şöyle grafiğimize de baktığımızda Vişne Madencilik 37 lira 44 kuruştan gelmiş 251 lira 50 kuruşa. Vay be. Doğru değil mi? Yanlış. Evet doğru. Vay be, 37 liradan 251 liraya gelmiş ya. Geçtim. Harika. Destek Finans 46 lira 98 kuruştan gelmiş 152 lira 70 kuruşa. Yine şurada Gülermak bakın 125 liradan gelmiş 157 lira 50 kuruşa. Ege Yapı 15 liradan 17.63'e gelmiş. Ya bugünlerde bir halka arz endeksinde bir toparlanma var arkadaşlar. Bakın bugünlerde bu halka arz şirketlerinde eğer bulunan varsa, halen içeride kalan varsa ufaktan ufaktan bir toparlanmayı görebiliyor olmaları lazım. Bulls Yatırım 12 lira 18 kuruştan gelmiş 29 lira 92 kuruşa. Umuyoruz bu toparlanmalar devam eder ve dediğimiz gibi endeksimizde halen bir sanki düzeltme havası var. Şu bölgede sanki biraz bekleyecek gibiyiz. Nerede bizim şurada mıydı? Evet, elipsimiz. Şöyle yapalım. Yani sanki şu bölgede biraz bekleyecek gibiyiz toparlanma aşamasında. Hani uzak bir bölgeden gelen bir yükseliş trendimiz var. Halen onun üzerindeyiz ama bir an önce kendimizi şu yukarıdaki kanalın içine atmamız lazım arkadaşlar. Bir an önce şu gap'i doldurduğumuz yere gelmemiz ve ilk fırsatta tarihi zirvemize 11.200 puanlara yükselmemiz lazım. Ve hep dediğimiz gibi yine söyleyelim. Biz Özellikle bu haber akışında ne yazık ki çok etkilenen bir borsaya sahibiz. Ne yazık ki uçan konuşun kanadından esen yerden etkilenen bir borsamız var diyorduk ya. Ne yazık ki en ufak bir açıklamada, en ufak bir beklentide, belki hani olmayacak bir durumda bile, yani bakın sarışının son 10 gündür bize yaptıklarını, etkiliklerini gördük değil mi? Geç sadece bize değil, dünya borsalarına, dünya piyasalarında ettiklerini gördük değil mi? Vay efendim önce dedi ki ben bütün ülkelere vergi getireceğim. Vay efendim dedi ki yok ben sadece Çin'e getireceğim. Vay efendim ben işte arabalara, elektroniğe getirmeyeceğim de öbürlerine getireceğim. Şimdi de durdu durdu. Bir yandan Ukrayna'ya laf söylüyor. İşte senin işte füzen yoktu da savaşın yoktu da gittin kendinden 10 kat büyük ülkeye kafa tuttun da sen bizden füze alacağını mı sanıyordun da diye laf söylüyor. Şimdi de bugün kalkmış diyor ki İran'da nükleer silaha yaklaştı. İşte biz vururuz, ederiz, yaparız. İran bizim sınır komşumuz. İran bizim altımızda, hemen yanımızda. Suriye'deki durumları hep beraber görüyoruz. Yani ne diyelim, biz her şeyden etkileniyoruz. Her konuşmadan al sana belirsizlik diyoruz. Al sana belirsizlik, al sana yeni bir durağanlaşma, dünya piyasalarında bir bekleyiş. İçeride zaten sıkıntılarımız bitmiyor. Biliyorsunuz ama bugünlerde liselerde sıkıntılar olmaya başladı. Öğretmenlerin tayiniyle işte proje okullar falan diye diye. Umarız sükunetle bu işler sonuca varır. Umarız çocukların istedikleri olur. Neyse dönelim, o değil, bir de Devlet Bahçeli İmamoğlu suçsuzsa çıkacaksın. Serbest bırakılmalıdır. Yani bir ay geçti üzerinden, belki bir aydır ağlıyor borsamız. İllallah etmiş. Neyse umarız olur. Umarız olur. Umarız toparlanırız. Umarız dediğimiz gibi gerek halka arz endeksimiz, gerek yan tahtalarımız, gerek enerjilerimiz o istenen beklenen yerlere gelir arkadaşlar. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Hafta başı ilk işlem gününün kapanışımız hani nötre yakın oldu. Hani hareketsiz, cansız bir gün geçirdik. Bakalım önümüzdeki günler nasıl bir rakamlar bizi karşılayacak. Görüşürüz arkadaşlar.